Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz normal klima fan motoru idi. Modifiye edildi, bağlantılar değiştirildi ve içerisine neodim mıknatıslar yerleştirildi. Şimdi bir e, test motorumuzda bunu test ediyoruz. Şurada gördüğünüz şekilde iki kanala ampuller bağladım. yetmiş, e, doksan, yüz on watt burası. E, yetmiş, yüz, yüz on watt, yani iki yüz yirmi watt toplam e, güçten iki çıkış aldım. Şimdi kaç devirde e, yani iki yüz watt verdiğini sizlere göstereceğim. Şu anda test motorumuzla döndürüyorum. Bakın ampullerimiz yandı. Deviri ölçüyorum. bin dört yüz doksan iki, yani bin beş yüz devirde. bin beş yüz devirde gördüğünüz gibi iki yüz watt enerji vermektedir. Bunu projelerinizde tabi su türbünü veya başka motorla döndürerek başka projelerinizde kullanabilirsiniz. Tabi bu mili biraz e, çok sallantı olması nedeniyle şuradan keseceğim, biraz kısaltacağım. Projelerinizde başarılar dilerim.